Sizle bir derdim var, sorunum var. Bir konuşalım 2 dakika. Yani insan olan insan bunu yapar. Hayvanlar koklaşa koklaşa, insanlar konuşa konuşa sonuçta, değil mi? Böyle anlaşırlar. Ama o yürek olmadığı için yanına arkadaşları geldikten sonra tam mekandan kaçar gibi çıkarken küfür edip çıkmayı bildi. Benim onunla zaten arkadaşlar bugüne kadar hiçbir sorunum yoktu. Ben onunla benim Merve'yle ne bir muhatabım oldu, ne bir hiçbir şeyim oldu. Daha benim hiçbir muhatabım yokken ben 180K falanken açıp yayını ben Eda'yı engelledim diyen bir insan. Yani Eda ne yaptı ki sana? Ay bu ne? Ay kahve sandım.
Kanka benim.
Ondan sonra yani beni hiç bak ne o yayınımda, hiçbir yayınımda adını geçirmemişim. Hiçbir yayınımda kötü laf etmemişim. Hiçbir şekilde aramda bir tartışma sorun geçmemiş. Yayınında kalkıp ben Eda'yı engelledim arkadaşlar ki o zaman ben daha 180K'yım. Bunu demişsin. Sen Eda'yı engelledin. Eda da zaten yataklara düştü sen beni engelledin diye. Öldüm kahrımdan yani. Devam edemedim hayatımın geri kalanına sen beni engelleyince. O zamandan demek ki bana bir şey vardı. Zaten iki kere